Neymiş göstereceğim ona. Kafa yok ki kafa.
Zorlama kızı Mehmet. Zorla güzellik olmuyor.
Sus be. Ekrem gibisini bir daha zor bulur. O olmasaydı şimdi açlıktan ölmüştük.
İyi de Zümrüt sevmiyor onu. Zorla da olmuyor işte.
Ekrem'le evlenecek. Gerekirse döve döve evlendiririm onu.
Geldi kızım, Zümrüt'üm geldi.
Gelsin bakalım.
Nerede kaldın, geç içeri.
Neredesin ulan sen?
Öldük meraktan kızım.
Neredeydin lan? Cevap versene.
Ekrem'le birlikteydim desem sesini çıkarmazsın değil mi?
Kız, barıştınız mı yoksa?
Beni satıyorsunuz baba. Tıpkı bir eşya gibi. Ama buna izin vermeyeceğim.
Evleneceksin lan, duydun mu? Ekrem'le evleneceksin. Öldürürüm seni.
Mehmet ne olur.
Çekil be. Şş. Senin dilin fazla uzadı. Göstereceğim sana, anlıyor musun?
Mehmet yapma, böyle olmaz. Mehmet bana bırak, ben onu ikna ederim.
Öldüreceğim onu.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın. Yatağı açmadan uyumuşsun.
Dalmışım öyle.
Seninle bir şey konuşacağım.
Söyle anne.
Artık koca adam oldun. Evlilik çağın geldi. Gülbahar'ın torununu sana isteyeceğim.
Feride'yi mi?
Evet, Feride'yi. Ağzını aradım. O da sana karşı boş değil.
Olmaz anne.
Bak şöyle yaparız. Hemen bir söz keseriz. Evlenene kadar da sen kendine bir iş bulursun.
Feride çok iyi kızdır abi. Hem öyle parada pulda da gözü yok. Başkaları gibi.
Oğlum, sen tamam de, hemen isteyelim Feride'yi.
Olmaz anne, istemiyorum.
Şey, rahatsız ettim kusura bakmayın. Bizim fırın bozuldu da. Babaanne böreği pişirmem için gönderdi beni.
Tabii kızım.
Gel Feride, mutfağa gidelim.
Çok şeker kız değil mi?
Aman anne.
Günaydın. Afiyet olsun.
Hoş geldin oğlum, gel kahvaltı et.
E,
Ne işin var bu saatte?
Aa, insan misafire böyle mi davranır? Geç otur Bilal.
yok Hayriye teyze, sağ ol. Ben kahvaltı ettim. Tahir'le bugün bir işimiz vardı da onun için.
Ha? Tamam, geliyorum.
Daha kahvaltını etmedin oğlum.
Tamamdır anne, doydum ben. Hadi görüşürüz.
İyi günler.
İyi bakalım, hadi güle güle.